Hoş geldin. Bugün sizin bayramınız. Evet. Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin özgürlüğünün temelini attığı gün bunu size bahşetti. Dünyada böyle bir lider yok. Değil mi? Sayın Başkanım, bunu size takdim etmekten şeref duyuyorum. Makamınıza geçin efendim. Evet, var mı talimatınız efendim?
Yok şu an.
Peki, oturabilir miyiz?
Buyurun.
Peki.
Atatürk'ün çocuklarına ithafen söylediği, aynı zamanda benim de çok sevdiğim bir sözüyle başlamak istiyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını öncelikle saygı, sevgi ve hürmetlerimle anıyor, yokluklar ve güçlükler içerisinde verdikleri istiklal mücadelesi yolunda demokratik yaşamın ilk adımı olan Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu özel günü çocuklarına bayram olarak hediye eden bir milletin evladı olmaktan gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Tüm çocukların çocuk bayramı kutluyorum. Teşekkür ederim.
Aa.
Çocuklar için Adana'da uygun bir yerin yere Luna Park yapılması ama bu Luna Park'ın çocuk Luna Park olmasını istiyorum. Ve Luna Park'la ilgili çalışmaların hazırlanarak dosyanın pazartesi günü masamda olmasını istiyorum.
Baş, baş.
Teşekkür ederim.
Üçüncü bisiklet yolu ile ilgili hazırlıklar tamamlanmıştır. Yakında ihaleye çıkacak arkadaşlarımız. Talimatınızı yerinize getireceğiz. Var mı başka talimatlarınız?
Yok.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Ben buraya geldim. Sizi tanıdım. Çok mutlu oldum. Arkadaşlarım da sizi çok merak ediyor. Uygun olduğumuz bir zamanda sizi okulumuza davet ediyorum. Size de uygun olursa on bir Mayıs Çarşamba günü kermesimize bekleriz.
Olur. Olur.
Oo, çok güzel. Sözünü aldık mı?
Olur.
Çekiyorum başkanım.